Herkese merhaba. Ben klinik psikolog Tuğçe Turanlar. Seans Odası Sakinleri Podcast'ine hoş geldiniz. Yaklaşık iki yıldır bugün yarın derken en sonunda kendimi odaya kapatıp podcast için bir şeyler hazırladım. Şimdi karşımda kimse olmadan konuşması birazcık garip geliyor. O yüzden vurgulamalarım falan birazcık e, tuhaf gelebilir kulağınıza. Ama olabildiğince içeriğe odaklanmaya çalışırsanız sevinirim. Elimden geldiğince bir şeyleri anlatmaya çalıştım. Ee, size rüyaların ne anlama geldiğini ve nasıl analiz edeceğinizi Jung'un çalışmalarıyla anlatacağım. Sadece biraz e, yorucu olmasın diye iki parça halinde paylaşacağım. Minik minik notlar alabilirseniz aslında sizin için çok daha iyi olur. O zaman başlıyoruz. Şimdi Aristoteles rüyaları sistematik biçimde ele alan ilk filozof olarak görülüyor. Ona göre insanlar rüyalarında kehanetlerin bulunduğuna kendini kolaylıkla inandırabilir. Ve Tanrı tarafından da gönderilmiş bir kehanet yoktur der. Çünkü eğer olsaydı bu kehanetler siz sıradan insanlara değil, bilge insanlara gelirdi. Çünkü Aristoteles bazı insanların diğer insanlardan daha üstün olduğunu düşünüyor. Bu düşünce tabii ki ona özel değil, antik Yunan dönemindeki düşünce sistemini de yansıtıyor. İlk olarak hani sistematik biçimde ele alan ilk e, kişi Aristoteles olduğu için bunu böyle özet olarak minicik araya sıkıştırmış oldum. Şimdi antik Yunan'dan çıkıp günümüze yaklaştığımızda Freud rüyaların kılık değiştirmiş içgüdüler veya bastırılmış duygular olduğunu düşünüyor. Rüyaların gelecekten haber getirmediğini ve bu rüyaların tanrısal bir kökeni olmadığını söylüyor. Jung ise Freud'un çalışmalarına saygı duyuyor ama kullandığı yönteme ve ulaştığı sonuçlara katılmıyor. Jung'a göre rüya, rüya göründüğünden başka bir şey değil. Doğal bir olay. İçindeki her parçada geçmiş deneyimlere ait. Ve rüyanın temel işlevi de psikolojik dengemizi düzeltmek. Yani psikik yapımızdaki tamamlayıcı bir role sahip. Bu kadar. Freud, rüya analizinde rüyalar bastırılmış cinsel içeriklerdir ve rüyaların temel işlevi de bu bastırılmış içerikleri dışa vurmaktır diye düşünüyor. Jung ise bunun yani cinselliğin çok ötesine geçerek daha da geniş bir perspektifle rüyalardaki semboller kişisel gelişim ve içsel anlam arayışını yansıtır diyor. Semboller kişiselleştirilmelidir. Rüyaları yorumlarken bir de arketiplere ve kolektif bilinç dışına odaklanmalıyız diyor. Jung rüyaların kolektif yönüne vurgu yapması bakımından rüya olgusunu ele alan diğer filozoflardan ve psikologlardan ayrılıyor. Peki nedir bu Jung'un bahsettiği arketip? Arketipin kelime anlamı kök. Arketip kolektif bilinç dışımızın bir parçası. Duygusal yönü çok güçlü, evrensel bir düşünce.
Varlığı en uzak geçmişe kadar dayanıyor. Tüm arketiplerin kökeni kolektif bilinç dışına dayanıyor ve bu şekilde atalarımızın geçmişiyle bağ kurabiliyoruz. Kişiliğimizin oluşumunda önemli rol oynamalarından dolayı Jung bazı arketiplere çok önem veriyor. Bunlar persona, anima ve animus ve gölge. İlk olarak persona arketipi farklı sosyal roller ve ortamlarda sergilediğimiz maskeleri temsil ediyor. Ya hepimizin farklı durumlar için kullandığı farklı personalar olarak düşünebilirsiniz. Bu maskeleri toplumun beklentilerine ve gereksinimlerine uyum sağlamak için kullanıyoruz. Bu şekilde de daha rahat hareket ediyoruz. Şimdi daha iyi anlayabilmeniz için bazı örnekler vereceğim. Yani masallardan örnekler vereceğim. Mesela e, Cinderella Kül Kedisi masalında üvey annesi ve üvey kız kardeşlerinin kötü davranışlarına maruz kalan kül kedisine bir gün bir peri gelip büyülü bir elbise veriyor. Bu elbise artık kül kedisinin toplumsal maskesi haline geliyor. Kraliyet balosuna gitmek için kül kedisi bu maskeyi kullanıyor. Burada e, kül kedisinin içsel kimliğiyle toplumsal maskesi arasında da bir denge var. Hepimizin bildiği gibi kül kedisi baloda prensle tanışıyor ve gerçek kimliği açığa çıkıyor. Prens de onu gerçek kimliğiyle kabul edip hikayeyi mutlu sonla bitiriyor. Bir başka örnek e, Harry Potter serisinden tanıdığımız Snape. Diğer karakterler tarafından soğuk ve acımasız biri olarak görünüyor. Ama Snape'in iç dünyası çok derin ve karmaşık. Son kitaplara doğru zaten gerçeğin ne olduğu daha da net anlaşılıyor. Aslında Hogwarts ve Harry Potter'ı Voldemort'un kötülüklerinden korumaya çalışıyor. E bu da Snape'in dış görünüşü ve içsel kişiliği arasındaki persona arketiplerini gösteriyor. Kişiliğimizin kabul görmeyen, görmeyecek yönleri ise kişisel bilinç dışımıza doğru itiliyor. Jung bu alana gölge diyor. Gölge arketipi analitik psikolojinin önemli bir kavramı. Yani kabul etmek istemediğimiz, toplum tarafından hoş karşılanmayan duygularımızı, düşüncelerimizi, arzularımızı, davranışlarımızı temsil ediyor. Suçluluk duygusu, öfke, her türlü içsel çatışmayı da içeriyor. Tüm bu bastırdığımız yönlerimiz psikolojik dengemizi de bozabiliyor ve psikolojik sorunlara neden olabiliyor. Jung'a göre bu içsel çatışmalarla yüzleşmek ve onları anlamak olgunlaşmamız ve kişisel büyümemizi sağlamak için çok önemli. Şimdi yine hikaye ve filmlerden örnekler vereceğim. Gölge arketipiyle ilgili. Yüzüklerin Efendisi serisinde Frodo'nun içindeki güçlere karşı olan mücadelesi de gölge arketipini yansıtıyor. Ee, Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler masalında kötü kraliçe Pamuk Prenses'e zarar vermek istiyor. Burada da kötü kraliçe gölge arketipini yansıtıyor.
E, aynı zamanda bu kötü kraliçe Pamuk Prenses'in içsel savaşının da bir parçası oluyor. Hansel ve Gretel'de cadı bu masalın gölge karakteri. Çocukları tuzağa düşürüyor ve onları yemekle tehdit ediyor. Çocukların cadıyla olan mücadelesi kendi korkuları ve zayıflıklarıyla yüzleşmelerini temsil ediyor. Jung gölge kavramının bu reddedilen alt kişiliği vurgulamak için oldukça uygun olduğunu düşünüyor. Gölge genelde rüyalarda rüya gören kişiyle aynı cinsiyete sahip uğursuz bir figür. Farklı millete, ırka ve renge sahip. Şüphe, korku ya da öfke gibi duygulara neden olan düşmanca da bir tavır taşıyor. Gölgeyi kişisel bilinçaltımızda bastırırken başkalarına yansıtıyoruz. Yani bunu bu arada bilinçsiz bir şekilde yapıyoruz. Yaptığımız şeyin farkında değiliz. İçimizdeki kötülüğü başkasına atfediyoruz. Bu esnada da benliğimizi korumuş oluyoruz. Şimdi gölgenin yansıtılması paranoyanın psikiyatrik semptomlarında da kendini gösteriyor. Kişi kendinde bulunan bu düşmanca duyguları inkar ediyor ve herkesin kendine düşman olduğunu düşünüyor. Jungçu analizin en önemli kısmı da kişinin gölgesiyle yüzleştiği o an. Şimdi diğer arketiplerden anima ve animus. Ee, anima arketipi Jung'a göre her erkek iç dünyasında bir anima taşır. Dişil enerji diye. Forrest Gump'ı izlemediyseniz kesinlikle izlemelisiniz bu arada. Ee, Tom Hanks'in canlandırdığı Forrest Gump film boyunca saf, iyi kalpli, iyimser bir karakter olarak tasvir ediliyor. Ee, bu özellikleri bakımından da anima arketipiyle ilişkilendiriliyor. Yani anima erkeğin içsel dünyasındaki dişil yönler diye düşünebilirsiniz. Forrest'ın e, saf ve iyi kalpli doğası içsel dişil yönleri, masumiyetini ve saflığını gösteriyor. John Coffey e, şey, Yeşil Yol filminde anima arketipini saf, iyilik, masumiyet ve iyileştirme sembolleriyle temsil eden önemli bir karakter. Coffey'nin hikayesi anima arketipinin erkeğin içsel dünyasındaki duygusal derinlikleri ve dişil yönleri anlamamıza yardım ediyor. Ee, bu arada film unutulması çok zor bir film, çok etkileyici bir film. Ben yıllar önce izlemiştim. Aynı zamanda kitabı da var. Yani kesinlikle tavsiye ederim. Ama e, şey, yani çok çok unutulmaz, çok acayip bir film. Ee, özetle anima ve animus arketipleri kişinin iç dünyasında yer alan dişi ve eril enerjileri temsil ediyor. Her iki arketip de kişinin içsel dengeyi bulma sürecinde büyük önem taşıyor.
Jung'a göre de bu arketipler hem kadınların hem de erkeklerin birbirleriyle olan ilişkilerini etkiliyor ve erkeklerin içlerinde kadınlara ait özellikleri, kadınların da erkeklere ait özellikleri fark etmelerini sağlıyor. Jung rüya sembollerinin kişiselleştirilmesi gerektiğini ve sembollerin her birey için farklı anlamlar taşıyabileceğini söylüyor. Burası gerçekten önemli. Bunu özellikle e, söylüyorum. Yani sizin rüyanızda gördüğünüz herhangi bir şey e, açıp da baktığınızda herhangi bir sembolü, işte ev olabilir, masa olabilir. Açıp baktığınızda bir kitaptan falan, yani bu bütün herkes için geçerlidir diye bir şey yok. O kendi hayat hikayende bir anlam buluyor. Kendi bağlamında bir anlam buluyor. Bunu asla unutmayın. Yani Jung'un söylemek istediği şey bu. Semboller kişiye özel şeyler. Şimdi Jung'un rüyalarda bahsettiği bazı e, sembollerden örnekler vereceğim ve bunlarla ilgili e, minik minik açıklamalar yapacağım. Ancak tekrar söylüyorum. Buradaki açıklamalar kesinlikle budur anlamına gelmiyor. Ortak özellikler olarak düşünebilirsiniz. Ev kişinin içsel dünyasını ve ruhsal evini temsil ediyor. Evdeki olaylar, durumlar kişinin içsel deneyimlerini yansıtabiliyor. Su ise rüyalarda sıklıkla rastlanan bir sembol ve genellikle duygusal durumları temsil ediyor. Yolculukla ilgili semboller kişisel gelişim ve hayatın farklı aşamaları hakkında mesajlar içerebiliyor. Güneş ve ay aydınlanma, bilgelik e, ya da dönüşümü temsil edebiliyor. Ay özellikle bilinç dışı dünyayı ve gizli bilgelikleri sembolize ediyor. Yılan, yılan e, da Jung için önemli bir sembol. Dönüşüm, tehlike ve yeniden doğuş sembolleri olarak görülüyor. Kişisel değişim ve dönüşümle ilişkili bir sembol. Kuşlar aynen o ilk aklınıza geldiği gibi özgürlüğü sembolize ediyor. Rüyalarda uçan kuşlar, kuşlarla etkileşim, kişisel o iç dünyanızdaki özgürlük arayışını yansıtabiliyor. Ölüm ve yeniden doğuş ise bir dönemin sonu, yeni bir dönemin başlangıcı gibi düşünebilirsiniz. Jung'un rüya yorumlamasında araba ve tren gibi taşıtlar genellikle özgün semboller olarak kabul ediliyor. Yine rüyanın bağlamına ve kişisel deneyimine bağlı olarak anlamları değişiyor. Mesela bir araba kişisel özgürlüğü, bağımsızlığı veya kişisel kontrolü temsil edebilirken tren daha çok toplumsal süreçlere atıfta bulunabiliyor.
Rüyada görünen taşıtın rengi, durumu sembolün derinliğini ve anlamını etkileyebiliyor. Özellikle Jung renklerin kişisel ve duygusal anlam taşıdığını düşünüyor. Yani isterseniz Jung'un bu kısımla ilgili çalışmalarına da bakabilirsiniz ne düşündüğüne dair. Rüyalarınızı analiz etmenize size yardım edebilir. Şimdi buraya kadar olan kısmını e, belki notlar olarak üstünden geçmek isteyebilirsiniz. Sonraki podcast'te rüyaları nasıl yorumlayacağınızı anlatacağım. O yüzden bu minik minik notlara ihtiyacınız olabilir. Bir de bir tane defter edinmeyi unutmayın. Sonraki süreçte size çok yardım olacaktır.
Jung ekolüne göre Rüyaların Analizi Podcast'inin ikinci bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.